Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dan the Man'a kaldığımız yerden tekrar ve tekrardan devam ediyoruz. Bugün hayatta kalma moduyla dövüş oynayacağız. Ve elimizden gelebildiği kadar oynamaya çalışacağız. Sizden tek isteğim bu videoya güzel bir like atmanız ve abone olmanız. Like atıp abone olursanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Bir şeyler oldu buna. Oo. Arkadan gelirim sana. Allah, neden basmıyor da bu? Buna bir şeyler olmuş. Çıkalım. Çıkamadım. Ya neden algılamıyor bu? Bir şeyleri vururken zıplıyor. Allah Allah. Oyunun ayarlarına bir şeyler olmuş. Harbiden bir şeyler olmuş. Bu ne ya? Bu böyle değildi. Bana mı sıkıyor? Aa, aldım. Alamadım. Aa, vuramadım. Vursun. Devam etmek istemiyorum. İnternet yok abla. Allah Allah. Ne oldu ya buna? Bu seferki skorumu geçemedim. Bir şeyler oldu buna ama. Şimdi bir girelim bu ayarlara.
Bunun belki bir gün tişörtlerinden alabiliriz. Alabilme ihtimalim belki olur. Tamam. Macera hikaye. Ana hikaye. Yine öyle bir sorun varsa kesin bir şeyler var bunda. Bundaydım en son. İnternet bağlantısı tespit edildi. Açacağım mı? Aç. Bunu zaten olmaz lazım. İnternet kapatalım. Kapandı. Yükselmeyiz. Oynayalım. Allah Allah, şey kastı ama neden kastı hiç bilmiyorum. Ben neredekine tıkladım ki şimdi? Arkadaşlar bayağı kasıyor. Ne yapacağım? Video bile donmuş. Uygulamayı kapattırdım. Allah Allah, uygulamayı kapattırdı.
Kapatacağım mı? Ben mi kapatayım seni? No. Hadi evrinden oynayalım. Korku oynayalım. İsterseniz bir gün bir korku oyununu kolay modda bitirebilirim. Ne kadar like ve abone atarsanız o kadar iyi olur. Durun, biraz kastı. Bekle. Kendine gelecek. Kendinde değil şu anda bayağı. Burada mı değil? Burada değil. Ama bayağı sinir etti beni. Sensitive yüksek. Sensitive var mı ki? Ha, kamera hassasiyeti. Ah, tamam. Bakalım nerede olduğunu öğreneceğiz burada. Ya burada ya da öbür tarafta. Ses yok. Burada mı? Değil. Oo.
Aa, buradan telefon şey çıktı. Küçük kablo buradan çıktı. Anahtar var. Burada çıkabiliyor muydu? Yok. Aa, bizim kral burada. Kapıyı aç. Duymadı. Ben de o zaman buradan. Aç. Ha? Ana. Aa, neyse. Buraya girdiğimiz iyi oldu. Gelmiş mi? Hiç kimse gelmemiş. Giden de yok. Anahtar demetini alalım. Yukarı çıkalım. Aa, öbürkü geldi. Şimdi makas burada mı? Makas yok. Sanırım. Neyse, varsa öbür taraftadır. Burada hiçbir şey yok. At şunu. Oraya düştü. Ne bu? Aa. Şimdi biz ne yapacağız? Bu reklam oradaysa biz bir öbür şeyi alalım. Öbür parçayı alalım. Burada değil mi? Şaka gibi. Burada da yok.
Hadi uçalım. Woohoo! Allah. Bu nerede? Başka nerede oldu ya? Orada göremedim. Ha, burada. Burada değilse sanırım burada. Aa, gidiyor öbürü. Güle güle. Anahtarı alalım. Azıcık sıkalım. Gidelim. Gel lan anahtar. Burada değil. Makas burada mı? Değil. Şimdi ben bir şeyleri alacağım. Ama şeyimiz şuradaki. Oraya gidelim. Amacımız bir şey alacağız. Ve bir son bu. Bir oyun. Oyunun sonu. Ama giriyoruz. Şurada olması lazım. Burada değil. Ne bu tarafta? Gidiyoruz. Geldik. Aç şunu. Atılırsın. Eskiden şuradaki noktanın baktığı yerden gittik mi ölüyorduk. Şimdi de ölebiliyoruz ama eğer buradaki bütün vanaları kapatırsak hiçbir şekilde ölmeyeceğiz. Ve timsah sonu yapacağız. Şuradaki kulübede kaçış var. Ama ben onu yapmayacağım. Bakın. Bunları açıyoruz. Bunlardan 4 ya da 5 tane var. Hepsini kapatıyoruz. Biri burada. Bekleyin, biraz durduracağım. Geliyoruz. Şunu takarsam tamam. Tamam, devam.
Hemen çık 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 çık. Hadi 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 çık. Sanırım burada iki tane daha vardı. Değilmişiz. Koş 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 koş. Burada mıydı? Burada mıydı? Değil. Ha burada, aynen burada. Şu öbür üçüncüsü şurada. Şuradaki çeşmenin hemen burasında. Öbürü de evin içindeki tuvalette. Bunu da yaptık mı lağımın akışını keseceğiz ve o alana gireceğiz. Bunların hepsini ben, heykelleri falan bunlar benim. Şimdi tuvalet neredeydi? Buradaydı tabii ki de. Hemen timsah sonunu yapacağız. Ama timsah sonu için balık. Balık lazım. Balık lazım. Balığı alacağız. Evet, son şeyimiz de burada. Sos kontrolü kapağı. Kapat. Tamam, tüm musluklar kapandı. Ah, sarı anahtar burada çıktı. Al ne yapıyorsan yap kanca. Sarı anahtar burada çıktı. Kaç hemen yapabilirim. Emin çekileceksin. Bu ne? Sensitif çok yüksek. Aman sensitif. Grafik kalitesi var düşük olsun. Nasıl kastı?
Şimdi nereye gideceğiz? Evet, kanalizasyon. Boş. Su akışı gitti artık, akmıyor. Su bile yok. Bütün suyu kestik. Bu yer nerede? Burada değil değil mi? Buradaki değil, şuradakindeydi. Yer, orada kapkaranlık. Evet, bak burası aydınlık. Burada. İşte 1.8 güncellemesiyle gelen yeni yerimiz. Ve bu arada 20. dakikaya vardık. Şu o kumandayı alalım. Kumandayla açalım. Sonra bitireceğim. Neyse siz bir durun. Geldim. Ha, burada. Burada mı? Sanırım burada bir şeyin parladığını gördüm. Allah Allah. Yok, burada, buraya dışarı çık.
Sarı anahtar gerekmiyor. Sarı anahtarı unutmayın. Öbür renklerden lazım. Sarı anahtarı ben açayım. Bir tane sarı anahtarı çift koymuşlar sağ olsunlar. Good day to you. Burada çok güzel bir şey var arkadaşlar.
Bu acaba anahtar nereden çıkıyor? Dolap. Aa, aşağıdaki çark burada çıktı. Dolabı da açabiliyoruz. Dolabı açıldığını unutmuş. Anahtar nerede acaba? Şuradan bir girelim. Bu yan odada mı? Çünkü bende de çıkmamıştı.
Üçüncü. Aa, adam. Ay, Wilson, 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 Wilson. Wilson, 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 Wilson. Wilson yakaladı beni. At, at, at bir şeyler at. At, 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 at.
Çok fazla.
Altan nerede?
Benden konuşamıyor, o yüzden bir şey demiyor. Aga be.
Aha, eve çık.
Ya
Arkadaşlar, videomuz bitti. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.